Ya benim karnım çok acıktı ya. Aa, burada bir mutfak varmış. Kimse yok mu?
Varım.
Merhaba. Ya ben çok acıktım. Ne vereceksiniz bana? Neleriniz var?
Böyle bir bakın isterseniz.
Ne var burada? Limon var. Bu ne? Dolma mı? Dolmanın yarısı nerede hanımefendi?
Ya verir misiniz? Siz karışmayın bir.
Nasıl karışmayayım bir ya? Burada bu ne?
Oturma.
Burada ne var efendim?
Böyle bir şeyler var. İstediğinizi alabilirsiniz.
Tamam, siz bana bir pizza miza pişirin. Hadi çabuk olun, çok acıktım.
Çok mu?
Kurt gibi acıktım şu an ya. Açlıktan böyle kendimi yerlere atabilirim.
Hemen pizzamız var.
Tamam, pişirin lütfen. Sıcak olsun.
Tavayı verebilir misiniz?
Ee, tavayı ben niye veriyorum hanımefendi? Bu mutfak size ait değil mi ya? Onu da ben yapacaksam.
Meyve suyu ister misiniz?
Önce bir pizzamı pişirin, ondan sonra içeceğime karar vereceğim ben. Nasıl bir yer burası ya? Ama çok acıktım, yapacak bir şey yok. Neler oluyor orada? Pizza mı pişiyor?
Evet, pişti.
Pişti mi?
Sabah, sabah
Getirin bakalım. Tabağa koyun da. Yavaş hanımefendi, her şeyi devirdiniz ya.
delirmedim.
Şu ekmek mi, bunu istiyorum ben.
O ekmek değil.
Ne o?
O kurabiye.
Kurabiye mi? Tamam, onu da verin bana. Yalnız kurabiyemi tabağa koymayacak mısınız? Yani yerde mi yiyeceğim ben? Ben anlamadım.
Hayır, tabağın yanına koyacağız.
Tamam hadi koyun. Hadi pizza ile kurabiye yan yana.
Ve içeceğinizi karar verin.
İçecek lütfen bana e, oradan bir ayran verin.
Ayran.
Hı hı.
Hemen ayranınız geliyor.
Tamam, ben de iyi pizzamı yiyeyim. Bu neymiş? Sebzeli pizza. Hmm, yiyelim bakalım. Hmm, pizza da soğukmuş. Kurabiyemi yiyeyim. Üf, beğenmedim ama ne yapayım. Hanımefendi. Yemeğim bitiyor. Ayran nerede kaldı ya?
Tamam tamam hemen geliyor.
Aman. Girdik buraya.
Birazcık
Şunlar neymiş? Bu mutfakta niye her şey yerde ya? Şurada mısır varmış. Aa, yumurta var. Hanımefendi bana bir de yumurta kırar mısınız?
tabii kralım ilk önce ayran pişirin yapayım da.
Hanımefendi, ayran yapmak bu kadar zor mu? Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Ya ayran yapıyorum.
<laughs> Ama hanımefendi hadi biraz çabuk olun.
Ayran.
Teşekkür ederim. Zahmet oldu. Hmm, bakayım.
Yumurtanızı hemen pişiriyorum.
Hmm. Tamam, yumurtayı da pişirin. Hmm, tabağımı, tabağımı ben bitirdim. Buyurun. Teşekkür ederim. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Evet tamam.
Hmm, çok güzel olmuş ama neyse, yumurtayı güzel yapsın bari bu.
Pişiyor mu yumurtam?
Evet.
Yumurtayı kırmayacak mısınız? Haşlıyor musunuz? Ben omlet istemiştim ama ay devrildi bunlar. <laughs> Limon devrildi. Ay hanımefendi mutfağınızda aldı.
Olsun olsun. Ben temizlerim.
Temizleyin bakalım. Evet, güzel oldu. Heh. Limonu da oraya koyun. Duracak mı orada? O ne hanımefendi?
O e, peynir.
Peynir mi? Bu mutfak çok dağınık değil mi?
Olsun yine de yer kalmadı o yüzden.
Nerede yer kalmadı? Bakalım neler varmış burada. Hmm. Hadi yumurtayı verin de içeyim de gid ay yiyeyim de gideyim. Üf. Çay var mı çay?
Şöyle, şöyle, şöyle. Bardağınızı verin öyle çay olsun.
Ya aynı bardakta hem ayran hem çay. Değişik. Başka bardağınız yok galiba.
Al bakalım. Ama yumurtanı hemen yeme.
Niye?
Çünkü e, çayınızı yapayım ondan sonra.
Tamam.
Yemeyin, yemeyin.
Tamam yumurta yemeyeceğim de bu yumurtanın üzerinde de bir adam varmış.
Size çatal vereceğim.
Değişik. Çatal verin bana, kaşık verin, bir şeyler verin.
Al bakalım.
Tamam yumurtayı böyle yiyeceğiz galiba.
Evet.
Böyle mi yiyeceğiz?
Evet.
<laughs> Hanımefendi yumurtayı böyle mi yiyeceğiz?
Evet.
O zaman yiyelim.
Al durun, durun. Hayır.
Durdum, durdum. Ay ay yumurta.
Alsın alsın temiz temiz.
<laughs> Allah.
Kaşıkla yenmez.
Neyle yenir?
Hemen yeme çünkü. Hemen yeme. Çayın hazır olsun da öyle.
Tamam.
Çatalını da ya al.
Tata.
Böyle.
Tamam ben elimle yiyeyim. Siz bırakın.
Ya durun durun.
Tamam.
Hayır yeme.
Çayımı getirir misiniz artık?
Tamam dur. Şöyle yap tamam. Ama yeme. Hemen yeme.
Tamam hemen. Ay. <laughs> Hanımefendi mutfak dağıldı.
Olsun olsun temizlerim ben de.
Tamam ben yumurtamı yiyorum.
Hayır hayır.
Ya niye yemiyoruz? Bu nedir ya?
Yumurtanız hazır ol. Ay, ilk önce şeyiniz hazır olsun ondan sonra.
Neyimiz hazır olsun?
Şeyiniz.
Neyimiz?
Ya şeyiniz işte ya.
Çayımız mı?
Evet.
Tamam bekliyorum.
Yıl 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 yıl.
Ya bu çay nerede kaldı? Yumurtam burada harap oldu ya. Buz gibi oldu ya.
Tamam hemen geliyor.
Ben gidiyorum ya.
Gel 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 gel.
Of, verin bakayım bana. Heh. Tamam yumurtamı da yiyeyim.
Başka bir şey istediğiniz var mı?
Teşekkür ederim hanım. Başka bir şey istemiyorum. Yalnız e, ben gidiyorum. E, ne kadar bunun fiyatı bunun yemeklerin?
Dört lira.
dört lira mı?
Evet.
Hmm, ama benim o kadar param yok.
O zaman beş lira.
<laughs> Benim o kadar da param yok.
İki lira.
iki liram da yok. Yani benim hiç param yok. Yani bu, bunlar sizden olsa olur mu bedava?
Olur.
Para vermeyeceğim size.
Tamam.
Siz ne kadar iyi kalpli bir <laughs> insansınız.
Öpebilir miyim?
Niye?
Çünkü sizi öpmek istedim size.
E, tamam öpün hadi, hadi. Teşekkür ederim.
Bir de sarılmak istiyorum.
<laughs> Sarılın tabii ki. <laughs> Ama mutfağınız çok dağınık. Bunlar böyle olmaz. Bunlar böyle olmaz. İyi günler, hoşça kalın.
Hoşçakalın.